Gittikçe artan bir durumdasınız. Hem şahsınız hem de partiniz olarak.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Gazeteleri beraber okuyalım mı efendim?
Tabii çok sevinirim.
Şehnaz, rica etsem gazeteler gelsin. Bugünkü demokratik siyaset manşeti. Cumhuriyet Gazetesi fezleke darbesi diye çıktı. Sarayın fezlekeleri muhalefetten gizlendi. Berberoğlu ve iki HDP'nin vekillikleri düşürüldü. Geçelim. Pencere Gazetesi geliyor. CHP ve HDP'den 3 ismin vekilliği düşürüldü. Bütün bu yaşanan gelişmeleri ve parlamentoda meydana gelen olayları irdelemiş Pencere Gazetesi. Bir güne geçiyorum. Milli irade masalı bitti manşetiyle çıkmış Bir Gün Gazetesi. Bir sonraki gazete Sabah. Sabahın gündeminde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün Libya lideriyle yaptığı bir temas. Libya'yı darbecilerin insafına bırakmayız diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Sözcüye geçiyorum. Demokrasi için bedel ödemeye hazırım. Milletvekili düşürülen ve kesinleşmiş 18 ay cezası bulunan CHP'li Enis Berberoğlu konuştu diyor. Böyle akıp gidiyor efendim. Dün böyle bir gelişme meydana geldi.
Evet.
Yorumunuz nedir?
Şimdi Enis Berberoğlu'nu çok uzun zamandır tanırım. Enis benim arkadaşım. Eşimle Boğaziçi Üniversitesi'nde de aynı dönemde okudular. Enis aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin o dönemde yanlış hatırlamıyorsam Gençlik Kolları Başkanı'ydı öğrenciliğinde. Sosyal Demokrat, hep oyunu CHP'ye vermiş, sonra da CHP'den milletvekili seçilmiş bir arkadaşımız. Önemli bir gazeteci. Ben Enis'in, arkadaşım benim, Enis'in teröristlikle, casuslukla suçlanmasını doğru bulmuyorum, inanmıyorum. Siz Enis Berberoğlu'na eğer derseniz ki sen teröristsin, gerçekten terörist olanların, bunun her anlamdakini söylüyorum, terörist olanların o tanımını siz sulandırırsınız, ciddiyetsiz bir hale getirirsiniz. Eğer siz Enis Berberoğlu'na çalıştığı gazeteler üzerinden bakarsanız hiçbir zaman Türkiye'nin terörle mücadelesine yönelik naksa yaratacak, onu zayıflığa uğratacak ki genel yayın yönetmenliği de yapmıştır.
Hürriyet'in başındaydı uzun yıllar. Ankara temsilciliği yaptı.
Asla bir toz zerresi kadar bir şey bulamazsınız. Bir şey daha var. Şimdi şu meşhur tırlarla ilgili konu. Şimdi o dönemde ben Milliyetçi Hareket Partisi mensubuydum. O hadiseler yaşandığında bir milletvekili genel başkan yardımcısı arkadaşımız televizyonda bu konuda gayet net, açık kanaat bildirdi. Ve bugün aynı arkadaşımız, benim de çok değer verdiğim bir insandır, Başbakan yardımcılığı yaptı AK Parti'de ve AK Parti'nin milletvekili. Yani ne demek istiyorum? Siz yanınızda duranın ne söylerse söylesin, Yani o hiçbir suça veya suç kabul ettiğiniz hiçbir şey yanınızda durana dokunmayacak. Ama yanınızda durmamışsa Enis Berberoğlu'na terörist diyeceksiniz, casus diyeceksiniz. Bunu ne vatandaş inanır ne de benim gibi Enis'i yakından tanıyanlar inanır. Eşi Oya Berberoğlu da gazetecidir ve ben hatırlıyorum AK Parti'nin kuruluş aşamalarında vardım. Oya, yani herkes Sayın Erdoğan'ın üzerine yürürken ben Oya Berberoğlu'nun son derece vicdanlı, yani Tayyip Erdoğan'ın yanındayım değil, o da CHP'ye yakın bir, yani ona oy veren bir arkadaşımızdır. Ve ama yani Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni sosyal demokrat olmasına rağmen, sosyal demokrat bir gazeteci olmasına rağmen son derece vicdanlı, haksızlığa karşı duran yazılarını hatırlıyorum. Şimdi bunun Türkiye'nin uzun zamandır devlet ciddiyeti, kurumların adımlarındaki o ciddiyetin cıvıdığı bir başka örnek olarak görüyorum. Ben dün kendisini aradım. İşte bugün, hayır, Enis'i aradım ve aynı işte Sözcü'de olduğu gibi dedi ki ben yatarım, çıkarım.
Oya Hanım'ı mı? Enis Bey. Hı?
Demokrasiye buradan bir katkım olacaksa bir sakıncası yok. Hiç kimse üzülmesin. Hiç kimse herhangi bir tavra, umutsuzluğa, herhangi bir mutsuzluğa kapılmasın. Bu da geçer yahu oldu. Şimdi bunun doğru olmadığını, Enis'ten terörist çıkarılamayacağını söylemek isterim burada.
Peki. Şimdi efendim ben sizi ve diğer konuklarımı ağırladığım zaman her zaman şuna bakıyorum. Bir günün adını ve takvimini koyuyoruz ya.
Evet.
Tarihe not düşüyoruz. Ben de sonuçta gazeteciyim.
Evet.
Benim görevim de bu.
Tabii.
Siz tabii biraz subjektif değerlendirmeler de içeren önemli bir açıklama yapıyorsunuz. Enis Berberoğlu. Fakat takvim yaprakları şöyle yazacak bunu. Çalar Saat'i rica edeyim arkadaşlar. Bugün biz demokratik siyaset diyoruz. Ben sizin bu yöndeki tutumunuzu da bildiğim için efendim böyle göndermesi olsun istedim.
Evet. Evet.
Her ne olursa olsun biz demokratik siyaset istiyoruz diyoruz. Ama bakın ortaya çıkan tablo şu. Yani 5 Haziran 2020'de 3 milletvekili dün tutuklandı.
Hı hı.
Ve bunun şunu merak ediyorum. Deneyimli bir siyaset insanısınız ya siz efendim. Dün bir şey meydana geldi parlamentoda. Onu bütünü itibariyle değerlendirmişsiniz. Bu...
Ha, bir bütün olarak, işin siyasi stratejisi olarak bakarsak, ha ben
Evet, lütfen. Lütfen.
Yani ayrı bir yerine baktım. Şimdi siyaset stratejisinde şöyle bir durum var. Muhtemelen aldığımız bilgiler çünkü çok olumsuz. Suriye'de Jeffrey James'in önderliğinde, isimlendirerek söyleyeyim, Barzani'nin Amerika'nın bir alanında bulunduğu ve YPG'nin, PYD'nin bir araya gelerek orada bir devlete veya devletçiye doğru gidildiğine dair bilgilerimiz var bizim. Ki onu tam öğrenebilmek için dün bir araştırma önergesi verdik. Cevap da alamadık. Şimdi böyle bir durumumuz var.
Yani Amerika eski büyükelçi James Jeffrey vasıtasıyla da orada bir Kürt devletini kurmak istiyor.
Bakın isim söyleyerek söylüyorum. Evet, James Jeffrey ile beraber evet, bir devlet organizasyonuna yönelik çalışma yapıldığına dair bilgilerimiz var. Biz bunu dün araştırma önergesi verdik. Zaten kabul edilmeyeceğini biliyoruz ama konuşma konusunda da yani sıfır bilgiyle burada duruyoruz. Şimdi ikincisi, Rusya ile Suriye'ye yönelik bir ateşkes anlaşması yapılmıştı. Beraber devriye yapılacaktı. Onlarla ilgili çok olumsuz haberler, bilgiler geliyor. Ona yönelik de bir netlik yok. Türkiye şu an itibariyle koronaya odaklandığı için dış politika ne oluyor, ne bitiyor belli değil. Bir başka şey daha var Libya'da. Libya'da da burada yani nasıl söylerim bilemiyorum ama Libya petrolünün dünyanın en önemli ve en kalitesi yüksek petrolü Libya'nınki. Orada da bizim çocuklarımızın bir görev sahibi olduklarına yönelik
Çalışıyorlar.
dünyanın petrol ağababalarının sistemi içinde bilgilerimiz. Ancak bu kibarlıkta söyleyeyim. Şimdi
Onu reklam arası biraz daha ben sizden dinlerim.
şimdi burada böyle bir şey var.
Ondan sonra
Yani dış politikada bir durum var.
bu arada dün Libya dediniz ya, Libya'yı darbecilerin insafına bırakmayız.
Evet.
Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Libya lideriyle yaptığı temaslarda bugün Sabah gazetesi.
Evet.
Onu da yeri gelmişken söyleyeyim.
Evet. Şimdi işte demin de gördük.
Evet.
Şimdi bir diğer yönü de şu. Aşağıdan hesaplıyorlar, yukarıdan hesaplıyorlar, yandan hesaplıyorlar. Yani sağdan hesaplıyor, soldan hesaplanıyor. Cumhur İttifakı'nın oyları Sayın Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı seçmeye yetmiyor.
Öyle olunca iki sistem lazım burada. Cumhuriyet Halk Partisi'ni HDP ile bir arada paketlemek, bizim seçmenimizi bu konuda irite etmek, bu birincisi. İkincisi ise aynı zamanda kendi mahallesini, kendi seçmenini konsolide etmek. Yani aynı değil ama benzerliği söylüyorum. İşte Trump gitti, İncil gösterdi. Dün açıklama yaptı. Ayakları ateş etmeyi öğretmemiz lazım askere, polise diye. Bu ayrıştırıcı.
Amerika'da dedi kiliseleri yakamazsınız dedi. Bugünkü açıklaması biliyor musun?
Şimdi daha onu göremedim ama gitti şeye, İncil'i kaldırdı.
Trump. Yeni açıklama.
Şimdi ne demek istiyorum? Orayı konsolide etmeye, düşmanlaştırarak konsolide etmeye çalışılıyor.
Yani bir şeytan koyuyor Trump orada. Karşısına bir şeytanlaştırma yapma. Öyle tanımlama.
Tabii şimdi bizde de durum aynı. Hayır, bizde de durum aynı.
Aynı mı?
Dolayısıyla ama biz İYİ Parti olarak bu kutuplaştırma siyasetini kurulduğumuz günden beri reddediyoruz. Biz İYİ Parti olarak doğru yapılan işlere evet aferin bunu iyi yaptınız, tebrik ederiz. Şurada eksik yaptınız, böyle yaparsanız daha iyi olur. Bunun dışında da şunu da yanlış yaptınız kardeşim diyen makul bir dili, seviyeli olmaya gayret ettiğimiz bir dili çok zor. Yani küfürlerin havada uçuştuğu bir siyasi sistemin içinde, siyasi dilin içerisinde çok zor. Ama üçüncü bir yol dediğimiz o makulde buluşmayı, bu çok zor bir yoldur. Makulde buluşmayı hedef seçtik. Kendimize yol olarak bu yolu seçtik. Ve burada durmaya devam edeceğiz. Yanlışa yanlış, doğruya doğru, eksiye de böyle diyerek.
Esasında benim gazetecilikte yapmaya çalıştım. Ben de bunu reddediyorum.
Aynısı, aynısı.
Diyorum ki ben kutuplaşmalar dışıyım.
Çok kolay bir iş değil bakın.
Değildir. Dayak, iki taraftan da dayak yersiniz zaman zaman.
Çok kolay bir iş. Evet, hiç kolay değil ama bunu yapmak zorundayız.
Şunu soracağım efendim.
Çünkü Türkiye, siz seçim kazanmak için yeteri kadar değerler üzerinden çarpıştırdığınız zaman insanları yeteri kadar siz o değerlerin içini boşalttınız, aşındırdınız. Halbuki bizim koronaya ekonomik manada son derece kırılgan yakalandık. Şimdi Covid-19'dan sonra gerçekten normalleşildi. Yani dünya ve biz gerçekten normalleşildikten sonra o koronanın getirdiği hasarı toparlayabilmek için bir ortak akla, makul dile ihtiyacımız var. Bunları söylemeye, buraya dikkat çekmeye devam edeceğiz.
Peki. Kısacık sadece şöyle. Bütün bu gelişmelere bakınca bu demokratik durumumuzdan kaygı duyuyor musunuz efendim? Türkiye'nin demokratik yolculuğundan.
Elbette. Şimdi bakın, çok enteresan bir şey. Siz Şimdi bir teamül vardı eskiden. Yani seçim öncesinde mahkemesi olan seçim ama seçildi. Seçildikten sonra eğer o mahkeme bitmişse o zaman o milletvekilinin dönem sonuna bırakılırdı.
Tabii hep böyle yapılıyordu.
Şimdi bu bir gelenekti. Birden dün böyle bir karara varıldı ve bir paket halinde sunuldu. Şimdi birincisi bu. Şimdi biz bakın Türkiye'de iddia ediyorum aidiyetler üzerinden kavga çıkmaz.
Bir dakika. Yönetmenim uyarıyor, editörüm de bir reklama gidebilir miyiz diyor.
Evet. Tabii, tabii.
Sözünüzü kesmek istemem.
Tabii, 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 tabii.
Dönüşte şunu da sormak istiyorum efendim. Çünkü şu anda kamuoyunda bu da çok konuşuluyor. Dünkü Hürriyet'te sokak yasağı yok dedi. Fakat İçişleri Bakanlığı bir çok konuşuluyor şimdi.
Evet, asıl mesele o. Evet.
İnsanlar yatırım yaptılar. Efendim bir reklama gideceğiz. Dönüşte Demokrasi Meydanı'nda İYİ Parti lideri Akşener'le sohbetimiz olacak. Çok çarpıcı sorular var.